Ama biz alkol kullanmıyoruz. Araştırdığımda içinde alkolle yapıldığını öğrenmiştim ve o yemeği mesela gidip bir hüsrana uğramadan. Bu da bir seçenek.
Bunların hepsinde domuz jelatini var, sadece şunda yok. Bunun en güzeli margarita pizza. Kopenhag'a giderken sarma götürmüştük. Havalimanında çalışan çocuk Türktü.
<laughs> Evet.
Yüzünden anladık içinin gittiğini. Tabii Müslüman ülkeler de var. Ama aması var.
Çok komik.
Hiç aklımın ucundan geçmiyor çünkü ağzımdayken hissettim yani farklı bir şey var. Ağzımı yıkadım.
You eat non-halal?
Bir baktık domuz işareti var. Gözümüz kapalı, zaten biz halal seçtik.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün herkesin kafasını aşırı kurcalayan bir konuyla birlikte sizlerleyiz. Helal yemek konusu. Özellikle Avrupa'da geziye gittiğinizde helal yemek konusu gerçekten çok zorlayabiliyor insanları ve meşhur yiyecekleri yemekten bile bazen çekinebiliyoruz.
You eat non-halal?
Biz gezerken ne yapıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? Nasıl önlemler aldık? Peki bu meşhur yiyeceklerden falan mahrum kalıyor muyuz? Bunların hepsini ele alacağız. Sizler için hem kendi deneyimlerimizi hem de artı olarak daha başka neler yapılabilir? Biraz onlara da baktık.
Bunun yanında başımıza da neler geldi onları da sizlerle paylaşacağız.
Tabii. Ufak tefek sıkıntılar da olmadı değil. O zaman hazırsak başlayalım. Öncelikle helal yemek bulmanın ipuçlarını böyle geziye başlamadan öncesiyle ele alalım diyorum. Ben özellikle, herkes yapmıyor ama genelde gitmeden önce bir gezi planımız olur ya da işte nereye gideceğiz, nerede ne yiyeceğiz vesaire gibi. Ben öncelikle meşhur yiyeceklerine bakarım. Aklım biraz yeme içmede olduğu için.
I like to eat, eat.
I like to eat, eat, eat.
Sonra da bu yiyecekleri yiyebileceğim güzel restoranlara bakarım. Bu ikisini yaptığınız sırada yemeklerin içeriklerini de araştırabilirsiniz. Yani bir et yemeği vardı mesela. Fransa'da çok yemek istiyordum. İsmini şu an söyleyebilirim.
Bir şey buluyor muydu acaba?
Aynen.
Paris'te meşhur.
Gulaş falandı sanırım diğer bir ismi de. Ya da yok, o başka bir şeydi herhalde. Ama hani çok güzel et yemeği, herkes yiyor vesaire. Ama biz alkol kullanmıyoruz. Araştırdığımda içinde alkolle yapıldığını öğrenmiştim ve o yemeği mesela gidip bir hüsrana uğramadan elemiştim.
Ya bir şey düzelteyim. Alkol kullanmamakla <laughs> alakası yok aslında, helal değil. Alkol olması helalliğini etkiliyor aslında.
Evet, aynen.
Yani biz alkol kullanmadığımız için değil yani.
<laughs> Aynen, evet, alkol olması helalliğini etkiliyor.
<laughs>
Önceden yiyeceklerin içeriğini araştırabilirsiniz, yemek istedikleriniz. Bu birinci seçenek. İkinci olarak gitmeden yine gitmek istediğiniz restoranların menülerine bakabilirsiniz. Baktığınız hani gittiğiniz yerde böyle helal yemek bulmak gerçekten çok zor. Bu iki seçenekte de bulamadınız. O zaman direkt helal restoranları araştırabilirsiniz. Bunu aynı şekilde gittikten sonra da yapabilirsiniz. Bunlar için bazı uygulamalar var. Bir de Google Maps'i de kullanabilirsiniz. Yani helal ya da halal yazdığınızda İngilizce bir şekilde, belki de oranın diliyle direkt helal kelimesini kullandığınızda çok daha rahat şekilde size en yakın konumdaki restoranları sıralamaya başlıyor. Bu da bir seçenek. Biz Google Maps bir kere kullandık bunun için. Onun dışında 3 tane de uygulama varmış. Ben onu da söyleyeyim. Sonraki 1-2 maddeyi de sana bırakayım.
Tamam.
Örnek vermek istersen.
Bu uygulamalardan bir tanesi Halal Trip. Bu arada hiçbir reklam, <laughs> işbirliği vesaire yoktur hiçbiriyle. Biz daha önce de kullanmadık ama duyduğum bir uygulamaydı bu. Helal restoranları bulabiliyorsunuz konumuza yakın olan. Onun dışında helal otelleri vesaire de buradan rezervasyon yapabiliyorsunuz. Onun dışında başka seçenekler de vardı ama ben incelemedim. Dediğim gibi önemli olan bizim için şu an helal yemek. Halal Trip, Zabihah, HappyCow. Bu üçü de helal yemekleri size yakın konumlarda bulabileceğiniz uygulamalar. Bunları deneyimleyip hiçbirini beğenmezseniz Google Maps bile kullanarak helal yemeklere ulaşabilirsiniz.
Aynen. Bunun dışında şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Yani dünyanın birçok yerinde, küçücük bir adada bile Türk <laughs> yemekleri satan ya da Türk restoranı ya da Türkiye'den gelen insanların açtığı dönercileri bulabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bunlar da sizin hayatınızı kolaylaştıracaktır. Tabii bunlar biraz sokak lezzeti gibi oluyor. Yani yemek yemek gibi değil de ama gününüzü kurtarıp karnınızı doyurabileceğiniz seçenekler olarak karşınıza çıkacaktır. Diğer Müslüman ülkelerden gelen insanların açtığı restoranlar da var. Genelde halal olarak, yani Müslümanların hassas olduklarını bildikleri için tabelalarında bu halal yazısını da görebiliyorsunuz. Bu da bir seçenek. Bunun dışında hiç bulamadığınız restoranın içine girip direkt sorabilirsiniz. Mesela yemekte alkol var mı, içinde var mı diye sorabilirsiniz.
No. No alcohol.
Çünkü bazen yazmasalar da ya onlar için o kadar normal olduğu için katabiliyorlar. Mesela bir risottoda olabiliyor şarap bildiğim kadarıyla ya da işte Prag'da oturduğumuz bir yerde tavuğu mu yapıyorlardı böyle alkol biralı yapıyorlardı sanırım ya da hamburgeri.
Hamburger.
Yani yazmıyordu ama iyi ki sormuşuz. Yani bunları sormaktan çekinmeyin, sorun. Onlar da direkt cevap vereceklerdir. Hatta bunun dışında diğer bir örnek de Prag'da yine tatlı yiyeceğimiz yerde. Yani tatlı da düşük ihtimal olarak bakıyorsunuz olaya bir domuz jelatinin olmasına ama bunlar çok sevdiği için yani direkt şey söyle uyarmışlardı ya evet bunların hepsinde <laughs> domuz jelatini var sadece şunda yok diye.
Bir tane seçenek kalmıştı onlarca seçenekten.
Yani bir tane, evet, yani böyle şeyleri sormak önemli. Bu şekilde de hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz Zeynep'in söylediklerinin üzerine. Ve yani ben şöyle bir şey de söyleyebilirim. Yani vejetaryen ve vegan seçenekleri de artık hayatınıza girmeye başlıyor böyle hayatlara başlayınca.
Maalesef.
Ve bunun en güzeli margarita pizza. Benim zaten <laughs> birçok yerde yediğim yemek bu. Margarita pizza ve margarita pizzaya göre de fiyatlarını aklımda tutarak ülkelerin ürünlerin fiyatı pahalı mı ucuz mu diye de belirleyebiliyorum. Bunun dışında ekstra bir şey de eğer ki valiz verecekseniz mesela bagaja, uçak altına yemek koyabilirsiniz. Biz mesela Mykonos'a gittiğimizde 2 günlük 3 günlük bayağı bir yemek götürmüştük galiba.
Evet.
Kopenhag'a giderken sarma götürmüştük. Hatta havalimanında çalışan çocuk Türktü.
<laughs> Evet.
Şaşırmıştı böyle, teklif ettik ama çalışırken yiyemediğini söyledi ama yani yüzünden anladık içinin gittiğini. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Yanınızda boyoz, poğaça, kapalı gıda falan da taşıyabilirsiniz.
Aynen poğaça falan da.
Aşağıya veriyorsanız yani sıvı da verebilirsiniz ama sıvı yine her yerde aynı.
Çerez gibi.
O yüzden taşımaya gerek yok. Bu şekilde de çözümler kısa süreli üretebilirsiniz. Bunun dışında şunu da yapabilirsiniz. Tabii gezen insanlar da var. Yani bizim gibi. Direkt onlara da danışabilirsiniz. Ya da onların paylaştığı şeylere bakabilirsiniz. Güvendiğiniz insanların zaten o Öyle bir yerde yiyordur deyip onların yediği yerlere bakıp kendiniz de internetten araştırarak onun kontrolünü yaparak da o yerlere gidip yemek yiyebilirsiniz. Dedikten sonra sanırım bir de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tabii bu en uzak seçenek olarak sunulabilir. Gittiğiniz yerde cami vardır. Gidip camide oturan insanlara da danışabilirsiniz. Ya da orada bir dernek vardır İslami kuruluşlarla ilgili. Bunlar da size yardımcı olacak.
Hem de Türkçe konuşabileceğiniz yerler olur. Böyle dil olarak da çekinceniz varsa İngilizce konuşulan yerlere gidince bir tık daha kolay. En azından biraz daha aşinayız hepimiz. Ama varsayalım ki İngilizce de değil. Farklı bir ülkeye gittiniz. İngilizce konuşulmayan Fransa'yı sayabilirim. Biraz konuşuyorlar ama her zaman da tercih etmiyorlar ya da her yerde de konuşmuyorlar gerçekten.
Evet.
Ve Fransızca içinde alkol var mı demeye domuz eti ve jelatin sorusunu sorabilirsiniz.
Ya bunu her yer için yapılabilir. Yani her ülke için böyle hayatınızda bir tık kolaylaşabilir.
Her ülke için aynen.
Çünkü her ülkede de İngilizce iyi konuşulmuyor. Bu da önemli bilgi. Dedikten sonra şuna geçebiliriz. Tabii Müslüman ülkeler de var. Mesela biz Balkanları gezdik. Bayağı rahat etmiştik orada. Müslüman ülkelere gidince belki ne derler kuşkunuzu azaltabilirsiniz. Ama aması var.
Evet.
Yaşadığımız örneklere geçmek istiyorum buradan.
Çok komik.
Biz Üsküp'te yakın bir yerde otel tuttuk. Bu Balkan gezimizde. Bakınca da Kuzey Makedonya Müslüman ülke.
Üsküp'te yaşadık değil mi biz bir de?
Üsküp'e yakın bir yerde.
Evet.
İsmini tam hatırlayamıyorum da biraz güneyinde bir yerde Üsküp'ün sanırım. Otelde kaldık. Kahvaltıya indik. Yani hiç aklımın ucundan geçmiyor. Çünkü her yerde şey yani Müslüman insanlar olarak bakıyorsun.
Bir de lafını bölmek istiyorum. Biz Müslüman ülke ve hani o tarz otellere gittiğimiz halde gelip bize şey de diyorlar. İşte etler mesela helal diyorlar.
Evet.
Ki Hüseyin ona rağmen et reyonlarına işte sosis, sucuk vesaire yemez. Hani o kadar dikkatlidir. Hani bu kadarına gerek var demiyorum ama ekstra yemez yani. Onu da söylemek istedim.
Aynen. Yani zaten normalleri sevmiyorum. Yemiyorum da. Şans eseri böyle şey düşünün. Bir tane boyoz gibi içine de bir şeyler konulmuş.
Milföy bir çeşit diyebiliriz belki.
Gibi. Evet. Yani milföyün içindeydi yani hani haberim de yok. Neyse tabağa aldım, yedim, ısırdım. Ağzımdayken hissettim yani farklı bir şey var. Sonra gittim sordum, dedim ki bu böyle böyle mi? Ağzımda çıkarttım yani affedersiniz. <laughs> Sonra evet dediler, gittim ağzımı yıkadım. Yani Müslüman ülkede de olsanız kaldığınız otel böyle internet yani uluslararası kişilere hizmet ediyorsa genellikle domuz seçeneğini de sunuyorlar çünkü yabancılar da geldiği için mutlaka sorun. Yani Müslüman ülkelerde de sorun. Hani biz dedik şeyinizi azaltabilirsiniz sorularınız falan ama bu da önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunun dışında mesela Amsterdam'da firmanın ismini vermeyelim de sipariş veriyorsunuz. Evinize malzemeler geliyor ve o malzemelere göre verdiği bir yemek tarifi var.
Tarifleri var.
Yemek yapıyorsunuz. Yani biz de oradan bakıyoruz. Genelde vegan, vejeteryan ya da halal olarak seçeneklerden seçiyorduk.
Tavuk da seçiyorduk sonra herhalde.
Tavuk da seçiyorduk. Geldi bir baktık domuz işareti var. Yani mesela şey yapabilirdik. Gözümüz kapalı zaten biz halal seçtik. Sıkıntı yok deyip açıp da yapabilirdik. Yani üstündeki şeyi görmesek belki de bize yedireceklerdi onu.
Evet. Bir de şöyle burada domuz işaretiyle Dananın işareti de benziyor çünkü ikisine de kulak çiziyorlar.
Evet.
Yani bize danada kulak çizmezler, yani domuz gibi bir kulak çiziyorlar. O yüzden anlaması da bazen daha da zor olabiliyor. Hani sadece resme bakarak.
Evet.
Yani
O yüzden böyle şeyler de başımıza geldi. Yani birazcık ne derler, çakra değil de neyimiz açık olsun, gözümüz açık olsun <laughs> ve soralım, çekinmeyelim.
evet, çekinmeyin.
Aynen. Evet.
Söylüyorlar yani.
Şeyler, ben daha önce başka yerlerde de yaşadım. Mesela İtalya'da da yaşamıştım. İnsanlar açıklar bu konuda, şey yapmıyorlar. Sizin hassas olduğunuzu biliyorlar. Özellikle bazı ülkelerde, Hollanda mesela, inanılmaz saygılılar. Gerçekten direkt söylüyorlar. Yani hani acaba mı acabaya biz düşmedik. Yani direkt varsa olmayan şeyi bile evet bunun içinde var diyebiliyorlar. Yani Prag örneğini de verdik.
Evet, olabilir diyor ya da emin değilim diyor.
Olabilir diyorlar, emin değilim diyorlar. O yüzden yani siz de Zeynep'in bahsettiği araştırmaları yapıp o söylediği uygulamalardan bakarak öğrenebilirsiniz. Ya da işte garantiye gidip işte bizim dönerin satılan yerlerde yiyebilirsiniz. Bu arada bizim döneri işte Pakistanlar, Hindistanlar falan da yapıyorlar ama genelde halal diye yazıyorlar. Yine sorabilirsiniz. Bir yerden sonrası artık sizin niyetiniz belli. Önemli olan niyet derler ya, geri kalan yapılabilecek bir şey yok.
Tabii. Şey, olmuş dönmüşe çare yok.
Ve hiçbir şey güvenmiyorsanız margarita pizza gerçekten her yerde yenilebiliyor.
Ya da marketlere geleceğim, oradan sandviç falan yiyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Dikkat ettiğimiz bir şey daha söylemek istiyorum. Biz etleri genelde tercih etmiyoruz gezilerde. Tavuk falan yiyebiliyoruz ama eti şöyle tercih etmiyoruz. Bazen dana yazıyor ama şöyle bir alışkanlıkları da var. Danayla domuzu karıştırmak.
Evet.
Bunu da net hani açıklamada yazmıyorlar. Çünkü işte dana daha pahalı, domuz daha ucuz olduğu için bu yola başvurabiliyorlar. Özellikle kıymada falan olabiliyor. Ona da dikkat ederseniz biz ondan kaçınmak için genelde et sipariş etmiyoruz. Ama şunu anlayabiliyorum. Özellikle Türkiye'den gelip işte ya o kadar Avrupa'ya geldik, gelip yine döner mi yiyeyim, kebap mı yiyeyim diye düşünebiliyor insan.
Evet.
Burada o kadar meşhur şey varken. Yani birazcık dikkat ederek birçok şeyi yine tüketebilirsiniz. Biz hiç yiyemediğimiz dediğimiz bir şey olmadı neredeyse. Yani her şeyi belli şeylere dikkat ederek tüketebiliyorsunuz. O zaman markete gelelim bir de. Market konusu çok önemli.
Yani evet, markette mesela özellikle Londra'dayken genelde sandviçle beslendik. Direkt Pret a Manger diye bir yerleri var. Direkt sandviç satıyor ve yanında kahve, çay ya da diğer içecekleri satıyor. Sandviç zaten bakınca ya vegan, işte vejeteryan, işte içinde peynir, domates olan gibi şeyleri alıyoruz. Marketlerde de aynı şekilde bunun soğuk hallerini de satıyorlar. Direkt oralardan besleniyoruz. Yani biraz daha ne derler, doğal şeyler yemiş oluyorsun. Gidip de işte ne bileyim cipstir, <laughs> çubuk krakerdir gibi o tarz şeyler yemektense bu şekilde de bir yemek tercih yapabilirsiniz.
Bir de
Ama bazı yerlerde de mesela Hollanda'da var. Sushi alabilirsiniz.
aynen onu söyleyecektim ben de.
Onun da sushi'nin de mesela çeşitleri var. Onların içinden veganını seçebilirsiniz.
Vejeteryanı.
Vejeteryanını falan. Bu şekilde karnınızı doyurabilirsiniz diyelim.
Bir de biz nedense hiç pek tercih etmedik ama böyle poke bowl diyorlar hani Türkiye'de de. O bowl'lardan var, işte hazır makarnalar var. Hatta bazı marketlerde direkt pizzalar var. Onları sizin için ısıtıp alabiliyorsunuz falan.
Evet. Evet.
Buradaki marketler hani Türkiye'deki gibi çok düşünmeyin, daha geniş çaplı. Yani ufak bir take away gel al tarzı bir kafe gibi de aslında bence.
Evet.
Yani baktığınız zaman çok rahat karnınızı doyurabilirsiniz bence.
En garantisi de Paranız var, restoranta oturacaksınız.
Ah, evet doğru.
Balığı yersiniz.
Balık çeşitleri.
Gününüzü kurtarırsınız.
Bizim aklımıza gelmeyen, sizin başınıza gelmiş, yani siz nasıl ya da önlemler alıyorsunuz yani bu konuda belki bize de yol gösterici olur.
Evet.
Bizim de hala zorlandığımız kısımlar olabiliyor.
Ve videoyu izleyen diğer insanların da yorumlar okunabiliyor. Oradan da destek olmuş olursunuz. Bir nevi sevaba girersiniz, öyle söyleyeyim. <laughs>
O zaman buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip, yorum yapıp, ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Umarız faydalı bir video olmuştur.
Aynen. Aynı zamanda bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşımlarda bulunuyoruz deyip bu videoyu burada kapatalım. Çok teşekkür ederiz. Biz görüşmek üzere.
Sonraki videolarda kendinize iyi bakın.